Yüsra Evleri, şimdiye kadar inşa ettiği konutlarda konforun, kalitenin ve prestijin çıtasını hep daha ileriye taşıyan Yüsra ve Elleri İnşaat, Yüsra Evleri ile karşınızda. Doğu kentin merkezinde yükselen Yüsra Evleri, Fethi Sekin Hastanesi yolu üzerinde konumlanıyor. Modern mimariyi tamamlayan bahçe tasarımı, kapalı otopark ve çocuk oyun alanlarıyla yediden yetmişe herkes için eşsiz bir yaşam alanı tasarlanıyor. üç artı bir yüz doksan bir metrekarelik seksen dört daire ve on iki dükkanla tüm hayallerinizi gerçekleştirme fırsatı veriyor. Kullanışlı ve ferah dairelerde mutluluğun ve konforun hiç görmediğiniz yönlerini keşfediyorsunuz. Mutfak tasarımındaki zarafet yaşamınıza yepyeni lezzetler katıyor. Dairelerin her metrekaresinde modern mimari anlayış incelikle buluşuyor ve yaşamınızın temeline kaliteyi yerleştiriyoruz. Türk hamamı detayıyla geçmişin konforunu geleceğin mimarisiyle buluşturuyoruz. Yüsra Evleri yaşam alanlarıyla mutluluğun yeni merkezi oluyor. Eşsiz lokasyonuyla Elazığ'ın kalbinden yükselen proje. Kısacası sizi bambaşka bir hayatın merkezine taşıyor.